<laughs> Niye bu kadar heyecanlandın?
Ay yok, benim özüm.
Özüm böyle.
Xarakteri shunaqa.
Benim de öyle karakterim. <laughs> Bunların hepsi abi Özbek kıyafetleriymiş. Peki bunların ismi ne?
Kumaşında ipek, yani ikat deydi de bu.
Gerçek ipek kumaşı mı bunlar?
No, ellik farkı, pamuklisi var, ipeklisi var.
İpek hangisi mesela?
Mana shu.
Bu ipek mi?
Shu.
Bu ipekten yapılmış.
Mana shu yana. Даже ko'p merkaz bor.
Adı ne bunun? Bu kıyafetin?
Atlas. Atlas.
Atlas.
Atlas.
Bu ayollar için.
Yani Kumaşınca bayanlar için.
Bu bayanlar için.
Erkekler için. Al şu bak.
<laughs> Anladım.
San için. Ama bu erkekler için, yani bu erkekler için bu ipek kiyish yok.
Hı hı.
İşte bu pamuk ama bu kadimi, antik.
Anladım.
Anneler yaptılar.
Özel yaptılar, tamam.
Mana kızlar, mana kızlar.
Ha, ablamızın böyle bir dükkanı var. Barakhan Medresesi'nin içerisinde. Burada işte elbiselerle şey yaptırıp fotoğraf vesaire çektiriyor.